Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik yazılı sınavına yönelik olarak 9. modülle ilgili 3. denememizi çözeceğiz. Çalışma Metin Özdamarlar hocamıza ait, açıklamalar kısmına kendisine ait Telegram kanalının linkini bırakıyorum. İsteyen öğretmenlerimiz yapmış olduğu çalışmaları oradan da takip edebilirler. Güvenli okul ve okul güvenliğinden 8 adet soru çözümü yapacağız. Çünkü sınavda bu şekilde soru gelecek. Uzman öğretmenlikte. Hazırsanız hemen birinci sorudan başlıyorum. Birinci soru, güvenli bir okulda eğitim gören bir öğrenci aşağıdakilerden hangisiyle karşılaşmaz? A. Empatiyle, B. Saygıyla, C. Düşünce özgürlüğüyle, D. İletişimle, E. Ötekileştirme ile. Doğru cevabımız E şıkkı ötekileştirme ile olacaktı. İkinci soru, güvenli okullarda yer alan dış tehlikeler arasında hangileri sayılabilir diye sorulmuş. 1. Yetişkinlerden gelecek saldırılar. 2. Akranlardan gelecek saldırılar. 3. Temizlenmeyen tuvaletler. Bize burada dış tehlikelerden bahsetmişti. Yetişkinlerden gelecek saldırılar bu dış tehlikeler içerisinde yer alabilir. Akranlardan dışarıda gelebilecek olan saldırılar da olabilir. Ama temizlenmeyen tuvaletler daha çok iç tehdit ya da tehlikeler arasında yer alacak. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacak. Üçüncü soru, okul iklimini tehdit edebilecek davranışların ortaya çıkması durumunda okul idaresi, öğretmen ve çalışanlar uygunsuz davranışlar yokmuş gibi davranmamalıdır. Parçada güvenli okulun hangi özelliği belirtilmiştir? A. Güvenlik sorunlarının açıkça tartışılması. B. Güvenliği tehdit eden durumun görmezden gelinmemesi. C. Herkese eşit muamelede bulunulması. D. Sosyal dışlanmışlıktan uzak durulması. E. İfade özgürlüğünün desteklenmesi. Doğru cevabımız burada B şıkkı güvenliği tehdit eden durumun görmezden gelinmemesi olacaktı. Yukarı paragrafta zaten vermişti. Okul idaresi, öğretmen ve çalışanlar uygunsuz davranışlar yokmuş gibi davranmamalıdır demişti. Tehdit ortaya çıkarsa. O yüzden B cevabı doğru. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi teknoloji bağımlılığına karşı doğru bir yaklaşımdır? A. Çocuğun arkadaş grubunu bilmemek. B. Sonuç odaklı başarıyı desteklemek. C. Çocuklara sorumluluk vermemek. D. Çocuklarla birlikte oyun oynamak. E. Çocuklara sevgimizi açıkça belirtmemek.
Doğru cevabımız D şıkkı, çocuklarla birlikte oyun oynamak teknoloji bağımlılığına karşı doğru bir yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor. Beşinci soru, siber zorbalığın nedenleri arasında hangileri sayılamaz? 1. Akademik başarı yükseltme. 2. Popüler olma. 3. Cezalandırma. Popüler olma isteği siber zorbalığın nedenlerinden biri olarak karşımıza çıkıyordu. Bir kişiyi cezalandırmak için de gene siber zorbalığa başvurulabiliyordu. Ama akademik başarıyı yükseltme deyince bu siber zorbalığın nedenlerinden birisi değildir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı yalnız bir olacaktı. Altıncı soru. 21. yüzyıl eğitim konseptindeki eğitimcilerin rolleri arasında hangileri sayılabilir? 1. Sorumluluk. 2. Yenilikçilik. 3. Rol model olmak. 21. yüzyıl konseptindeki eğitimciler sorumluluk sahibidir, yenilikçidir, aynı zamanda rol model olmak zorundadır. Yani doğru cevabımız E şıkkı tamamı olacaktı. 7. soru. Önemli mesleki ve serbest zaman faaliyetlerinin bırakılması, okulda ve iş yerinde gerilim ve rekabet ortamının oluşması, internet bağımlılığının hangi alandaki belirtilerine örnek verilebilir? A. Psikolojik, B. Sosyal, C. Ekonomik, D. Fiziksel, E. Kültürel. Mesleki ve serbest zaman faaliyetlerinin yani hobilerin bırakılması, gerilim, rekabet daha çok B şıkkı sosyal alanla ilgili belirtilere örnek olarak verilebilir. 8. ve son sorumuz. Dövmek, tehdit etmek, hakaret etmek ve itmek gibi davranışlar hangi şiddet türüne örnek verilebilir? A. Dolaylı, B. Planlı, C. Doğrudan, D. Plansız, E. Tepkisel. Doğru cevabımız C şıkkı doğrudan olacaktı. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.